Dur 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 dur.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Yapıştır. Savur gelsin.
Ne kadar? 4 karış var mı?
Sen çekiyor musun? <laughs> Dur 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 dur.
Şimdi bir kaçırın bu balığı da.
Dur. Evet. Ay yavrum be.
İyi.
Bırak bir bırak adam kameraya çeksin, bırak lan.
Az bir videoyu çeksin.
Kameraman gel.
At.
Canlı yakın çekim yok.
Hani oradan mı çıkardın?
Ay yavrum. Aha.
Hop.
Hemen koş kafasına.
Bakayım bir. Göster bakayım.
Bıyıklı.
Bıyıklı mı senin gibi yani? Bak senin de bıyıkların var.
Yok, nasıl? Kulağıma giriyor. Kulağıma giriyor.
Kovayı aç bir. Kovayı da çekelim de.
Sen çekiyor musun?
Daha var mı?
Var tabii lan.
Geli geli.
Sen at. Kovayı da getir bu arada.
At havada yakalanır.
Ha.
Yok. Bu nasıl gımıldıyor la, elektrik balığı gibi.
Bunu çarpmışlar suyun altında.
Aç kovayı.
Ne var?
Kovayı aç görelim bakalım içinde ne kadar olmuş.
Yok.
Babalardan çıkar bir tane büyük.
Geliyor.
Hani?
Geliyor.
Yakın çekimi al geliyor.
Hop.
Bir sakin ol. O yemeği şimdi yediler herhalde. Enerjikler bunlar da. Bak. Baba.
Dur abi.
Babalar bir arada.
Babalara getir bakayım babaları.
Ah, hala canlı lan bunlar. Yüzüme su atıyor ya. Allah be. Lan derinlere dalıyor bunlar da ya. Şu 2, şu 3, şu 4.
Dur.
Hadi.
En altta bir tane var.
Bir tane geliyor.
La dur bir dur la dur ana.
Korkma, bir şey yapmayacağım.
Hani nerede diğeri?
Şurada beyaz kayanın kenarı.
Hı.
Kaldır.
Dur dur dur.